Konuşması, Muş Belediye Başkanı Muhterem Bozkurt Bey'in konuşması.
Toprakla bağını koparmayan bin iki yüz çiftçimizle Muş ilinde kırk yedi bin dönümlük bir alanda tohumlarımızı, pancar tohumlarımızı toprakla buluşturduk. Bu kırk yedi bin dönümlük alandan yaklaşık iki yüz seksen bin ton pancar elde etmeyi bekliyoruz. Elde ettiğimiz bu pancarın iki yüz sekseni daimi, üç yüzü geçici, e, personel, e, çalışma arkadaşımızla beraber işleyerek Muş ilinde Muş fabrikamızla beraber kırk bin beş yüz ton şeker, on bin ton melas, yaklaşık yetmiş bin ton da küspe üretmeyi hedefliyoruz. Muş Şeker Fabrikası olarak her zaman üreticimizin yanında olacağımızın sözünü vermiştik. Göreve geldiğimiz günden itibaren bu sözümüzü tutmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz ve sözümüzü tutmaya çalışıyoruz. Geçen yıl bir ton, on, yüzde on altı polar ihtiva eden bir ton safi pancarın tonu dört yüz yirmi T L'ydi. Bu sene devlet fabrikalarının açıkladığı, e, pancar fiyatı, bir ton, e, pancar fiyatı bin dört yüz, e, liraydı ve elli lira kota tamamlama primiyle beraber bin dört yüz elli liraydı.
Türkiye'de şeker pancarından kristal şeker üretimi gerçekleştirilen toplam otuz üç şeker fabrikasından on beşi kamu tarafından, on ikisi özel sektör ve altısı pancar kooperatifleri tarafından işletilerek faaliyet göstermektedir.
Ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala cemil enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.